Hello, bugün beraber çok tatlı bir konsept yapıyoruz. Ne yapacağız peki? Hem beraber matcha yapacağız hem de biraz nehiri nehirden dinliyor olacaksınız. Yani bu hem şu anda neler yapıyorum, nelerle uğraşıyorum. Aslında birçok çeşitli konuya değineceğimiz böyle minik bir sohbet temalı bir video yapacağız. Şimdi hiç uzatmadan başlamak istiyorum. Öncelikle size hazırladığım sizin için matcha malzemelerini göstereceğim. Matcha kabımız, matchamız. Çok karanlık. Yani matcha'yı duymadıysanız da aslında yeşil çayın, konuşamadım. Yeşil çayın yapraklarının özel bir kısmından yapılan bir tür toz şekli aslında. Biz bu tozu şimdi bir içecek haline getireceğiz. Dışarıda matcha içmeyi de seviyorum ama evde kendini yapmak hem direkt içine ne koyduğunu bildiğin için hem de daha sağlıklı geldiği ve daha uygun geldiği için bana, ben sık sık evde de yapıyorum genelde. O yüzden bugün de konuşma temalı şeyimizde beraber yapalım istedim. Şimdi matcha'nın en püf noktalarından biri arkadaşlar, bu viskinizi önce açmanız gerekiyormuş. Ben de yapa yapa öğreniyorum yani. Dolayısıyla şimdi ben bu viskiye bir güzel su koyuyorum ki açılsın. Ne çok kaynar bir su ne de soğuk bir su olması gerekiyor. Böyle ılık bir su. Kaynattığınız suyu biraz bekletin. Şu şekilde bir viskimizi kendi haline salacağız. Bir 2-3 dakika. Bunu yaparken de matchamı şöyle bir şey yapacağım ben. Bu arada matcha markası olarak size diyebileceğim birkaç bir şey var. Uygun fiyatlı matchaların içinde, durun şurada vardı hatta. Evet. Uygun fiyatlı matchaların içinde Mim & More bence çok güzel bir marka. Reklam değildir ama cidden eğer evde yapacaksanız bu bir tavsiye niteliği taşıyor. Bence çok lezzetli oluyor. Şimdi o yüzden kullanabilirsiniz. Bunu böyle söylüyorum ve geçiyorum, devam ediyorum. Ben şu anda yurt dışından gelen bir matcha ile yapacağım. Öbürünün klasik düz sadesi bittiği için. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Bir yandan da kendime makarna yapıyorum. O yüzden niye sürekli gözüm <laughs> solda demeyin. Sıcaklarda benim canım hiçbir şey istemiyor. Ve özellikle bu birkaç gündür de ekstra ekstra canım hiçbir şey istemiyor. O yüzden böyle patates haşlıyorum, işte yoğurtlu makarna falan yiyorum. Öyle bir gün bugün de. Şimdi şurada matcha'da birazcık gramajlar önemli olduğu için böyle bir hassas tartı edinmeniz tatlı olabilir. Eğer ki evde yapmak istiyorsanız. Ben hemen şöyle bir yaklaşık 2 gram, 2,5 gram matcha tek bir kişi için yeterli olacaktır. Bugün de çok midem rahat olmadığı için ben daha hafif bir matcha içmek istiyorum. Şimdi kabımı koydum. Matcha kabım bence çok tatlı. Ben sizi şöyle konumlandıracağım.
Daha biraz aşağı. Ve bu düzenekte şu şekilde matcha'yı içine içine bir elekten geçiriyoruz ki böyle üst üste kalmasın. Buna bir su ekleyeceğim ve bu sefer bir yaklaşık 10 gram gibi bir su ekleyeceğim ve şey yapacağız. Bunu resmen bir tabiri caizse adını unuttum şu anda. Macun kıvamına getireceğiz. Olduk mu? Oo, çok olduk. Tamam, ben onu biraz geçirdim. Siz lütfen geçirmeyin <laughs> diyerek buraya da devam ediyorum. Şimdi matchamı şöyle önce dairesel hareketlerle birazcık içine alıyorum. Ardından viski de kullanmaya başlayacağım tabii ki ama ilk başlangıç olarak şöyle biraz matcha'yı yediriyorum aslında. Burada önce ben düz dairesel bir şekilde yapıyorum bunu. Yani bu dediğim gibi size böyle matcha yapmada bir eksper değilim ama ben kendi yaptığım matcha'dan çok zevk alıyorum. Siz de denersiniz. Umarım da hoşunuza gider. Şimdi şöyle biraz bunu bu hale getirdikten sonra artık içi matcha'nın görüyorsunuz biraz daha homojen hale geliyor. Ve bu noktadan sonra biraz daha şu W şeklinde visklere başlıyorum. Ve matcha'nın etrafında kalan matchaları her seferinde içine almayı unutmayın. Yoksa bazı yerlerde çok matcha, bazı yerlerde az matcha oluyor. Şimdi burada biraz coşkuyu vereceğim. Uf, çok güzel gözüküyor. Biraz köpürttüm ben. Aslında burada bu kadarlık bir şey bile yeterli olacak. Çünkü zaten şimdi gramajını tamamlayıp 40'a tekrardan şey yapacağım. Daha güzel köpürteceğim. Şimdi hemen ben bir buna su koymaya gidiyorum. Sonra size yukarıdan da görüntüsünü göstereceğim zaten. Şimdi yine viskimi alıyorum. Bu sefer artık abanacağım. Çünkü matcha'nın son hamlesine geldik. Zaten size bunu konuşmaktan başka bir şey konuşamadım. O yüzden artık matcha'yı içerken diğer sohbetlerimizi yaparız. Burada hiç abanmaktan çekinmeyin. Burada şöyle bir kural varmış. 30-20-10 kuralı. Ben de yeni öğrendim. 30 saniye böyle tüm gücünüzü vererek W çizerek matcha'yı köpürtüyorsunuz, tamam mı? Şıngır şıngır <laughs> seslerim geliyor. Ne kadar güç verdiğimi anlayabilirsiniz. Şimdi ben 30 saniye bunu böyle coşkulu bir şekilde karıştırdıktan sonra zaten matcha inanılmaz köpürüyor. Şimdi size göstereceğim. Biraz da ters yönden yapalım.
Evet. Bayağı bir matcha'yı heder ettik. Bakın şimdi köpüğüne Allah aşkına. Harika gözüküyor. Böyle bir görüntü elde etmiş oldunuz. Şunu şöyle görün. Güzel bir köpürttünüz ama bitti mi? Bitmedi. Matcha yapmak kolay bir zanaat değil arkadaşlar. Biraz sizi şöyle matcha'ya doğru konumlasam görebilir misiniz acaba? Evet. Şunu da alayım aramızdan. Şöyle. Şimdi 30 saniyemi doldurdum. 20 saniyede yine yavaş yavaş da olsa hafif güç veriyorum bu arada. Hatta şöyle size doğru da çevireyim. 20 saniyede böyle biraz çırpacağım. Son 10 saniyede daha soft bir şekilde artık matcha yavaştan olmaya hazır demektir. Zaten yeterince köpürttüyseniz bu 30 ve 20 saniyede. 10 saniyede biraz daha soft bir şekilde matcha'yı whisklemeye devam edeceğiz. Hep W şeklinde whiskler yapıyorum. Sadece yönlerini değiştiriyorum. Her yere homojen dağılsın diye. Çünkü yoksa gerçekten bazı bölgelerde çok yoğun bir tat oluyor ve hoş olmuyor. Şimdi bunu da yaptım. Evet. Şimdi son halini görün istiyorum. Çünkü bu bayağı köpürmüş bir hali. Şimdi bunun üstüne ben artık bu yaptıklarım biraz daha formaliteden oluyor aslında. Son 10 saniyenin verdiği o tatlı ayar gibisine bir <laughs> durum. Evet. Ben peki yavaş derken haldır huldur karıştırmaya devam etmem. Evet, şimdi matchamı size gösteriyorum hemen. Gördüğünüz üzere böyle bir köpük hale geliyor. Şimdi matcha bardağım bu. Matchamı böyle bir güzelce karıştırıyorum. Ve ardından bardağımın içine döküyorum. Şimdi birazdan bu kalan matchaları içinde sütle alacağım. Bu şekilde. Aslında içtiğiniz matchanın sadece şu kadarı falan matcha gerçekten. Normalde porsiyonları biraz daha fazladır. Ben bugün hafif matcha içmek istediğim için bir tık daha abarttım. Ay, abarttım diyorum, azalttım. Ama günün sonunda yani matcha neredeyse dörtte biri bile değil aslında içtiğiniz şeyin. Şimdi buna bir buz çözeceğim hemen. İnşallah çözeceğim. Buzları çıkarmak konusunda üstün bir yeteneksizliğim var çünkü benim.
Şöyle yapsak. Hiç anlamıyorum. Daha kolay buz kalıpları var bence hayatta yani. Birazcık sert bir <laughs> süreç oldu buz bulma. Şimdi ben bunu nasıl sıkayım derken çatır çatır buzlar döküldü. Tamam, özür diliyorum. Üreticisi her kimse. <laughs> O kadar da sıkmanıza gerek yokmuş. Buzlarımı içine bırakıyorum. 3 buz falan attım şu anda içine. Dokunuş yapınca çatır çutur düşüyorlarmış. Şimdi yulaf sütü var, normal sütü var. Yulaf sütü de çok güzel oluyor. Badem sütü ben hiç sevmiyorum. Ama normal süt istedi bugün canım. Daha hafif olsun diye. O yüzden sütümü açtım. Ve en eğlenceli kısma geliyoruz. Matcha'yı böyle önce sütü hiçbir çabasızca matcha'ya döküyorsunuz. Sonra bu hale geliyor. Bu hale geldiğinde sakın aa işte homojen gözüküyor deyip içmeyin. Büyük bir yanılgıya düşersiniz. Ay, çok sıcakladım be. Saçımı toplayacağım izninizle. Şöyle bir... Olduk mu? Olduk gibi. Evet. Ne diyorduk? Bunu homojen sanıp içmiyorsunuz. Hemen ben size bunu güzel bir karıştırıyorum. <laughs> Kendime bugün şey gibi hissediyorum. Arda ile mutfakta. Nehir ile mutfakta. Evet. Böyle bir seri de yanlışlıkla <laughs> başlatmış olabiliriz. Şu an, evet. Şu an homojenleşti mesela. Üstündeki köpüğü size yakından göstermek istiyorum. Çünkü bu matchamızın lezzetli olduğuna dair bir işarettir. Böyle bir renk oldu. Doğal olarak zaten matcha yeşil renk olacaktı. Siz de haklısınız. Gördüğünüz üzere bence çok tatlı oldu. Hemen bizde yalan yoktur. Kamera karşısında tadım yapıyoruz. Kötüyse de kötü diyeceğiz mecbur. Yok vallahi. Bugün tam olarak benim içmek istediğim tarz buydu. Benim yaptığım rengine şaşırmayın eğer kendiniz 2,5 gramla ya da 2,5 gram yeterli. 2,5 gramla yaparsanız. Benim içtiğim biraz daha hafif bir matcha. O yüzden bir tık daha rengi de açık zaten gördüğünüz üzere. Ama ben bu şekilde içmeyi çok seviyorum. O yüzden Özellikle midem kötüyken makarnama da bakıyorum bir yandan. Böyle de mutfakta hızlı ve multitasking yapan bir insanım <laughs> gördüğünüz üzere. Ne diyordum? O yüzden dediğim gibi hafif yapmak istiyorsanız 2 gram kullanabilirsiniz. Bugün matcha tarifimizin sonuna geldik. Video da bayağı uzun olduğu için size şuna karar verdim. 2 video atıp diğerinde de Nehir'i Nehir'den dinliyorsunuz. Bu şekilde bir konsept yapıyoruz. O yüzden bugün Matcham ve ben size hoşça kalın diyoruz. Hemen başka bir videoda ufak bir kutu açılımıyla, hatta çok tatlı bir aksesuarlık bir şey geldi salona. Kutu açılımıyla beraber Nehir'i Nehir'den dinliyorsunuz. O video için de beklemede kalıyorsunuz. Hepinizi çok öpüyorum. Eğer buraya kadar bana eşlik ettiyseniz teşekkür ediyorum. Yaparsanız da şimdiden size de afiyet olsun. Bye bye.